Ben Zeynep. Plan A'yı değil B'yi seçen, yani okulunu bırakıp köye yerleşen o kız. Tamam, konu aslında tam olarak öyle değil. Anlatıyorum. 2023 yılında telli duvaklı gelin olup memleketime yerleştim. Bir yandan yüksek lisans yapıp bir yandan evliliğe alışmaya çalışıyordum. Ta ki Kadir işe bir saat gidip gelmekten yorulduğunu söyleyene kadar. Evliliğimizin ikinci ayında Kadir iş yerinin olduğu köyüne, ben de okulum olduğu için annemgile yerleştim. Ara sıra köyde, annemgilde, kendi evimde kalıyorum derken bir insanın 3 tane diş fırçası olur mu ya deyip taşınana kadar köye yerleşmeye karar verdim. Bir yılın ardından verdiğim bu karar kış ayına denk geldi. Doğduğunda kalorifer peteğiyle tanışmış Zeynep, kömür poşetlemeye başlayınca
Farklı hayatlar arkadaşlar.
lafını iliklerime kadar hissettim. 6-7 ay köyde soğukta bulaşık yıkayıp soba yaktım. Bulaşık deterjanından diş macununa, hatta sokaktaki hayvanlara kadar her şeyin donduğu bu köyde. Ben de dondum, bir haliyle zorlandım. Köy hayatını her ne kadar sevsem de yürüyüş yapmaya bile çıkamamak, köyde herkesin sadece akrabalarına gitmesi ve benim kimsenin akrabası olmayışım her gün can sıkıntısıyla boğuşmama sebep oldu. Ve nihayet taşınma zamanı geldi. Kar, kış, kıyamet demeden geçirdiğimiz ev arama sürecinin ardından istediğimiz evi bulduk. Yorgunluktan uyuyamadığım bir haftanın ardından artık evimize yerleştik. Diş fırçamın sayısı 1'e düştü. 2 yıldır görmediğim eşyalarımda kavuştum. Umuyorum ki diş fırçam her zaman bir tane ve kocamınkinin yanında olur.